Hayale oluyor, oluyor, kalbin yolu biliyor. Önceden sadece hayalken sonra gerçek oluyor. Merhaba, ben Deniz Er. Yeni bir karavan aldım. Adı Luna. Komşu karavan Luna. Bu süreçten bahsedeceğim. Ama önce kısacık bu kanalda neler var ondan bir bahsetmek istiyorum. Bu kanalı tam üç sene önce doğum günümde açtım. Şimdi o zamandan bir video koyuyorum. Merhaba herkese. Ee, şu anda bir hayalimi gerçekleştiriyorum. Bir YouTube kanalı açıyorum. Bir süredir aklımda dolaşıyordu fikirler, planlar yapıyordum, notlar alıyordum ve e, bir şekilde bir zamanını bekliyordum ve bunu doğum günümde yapmaya karar verdim. Mutluyum o yüzden, biraz heyecanlıyım. Ee, ben bir yoga eğitmeniyim. Normalde tasarımcıyım. Bir süre önce kendi bedenim için yogamı daha derinleştirebilmek için yoga eğitmenliği eğitimi aldım ve sonrasında o kadar çok sevdim ki bunu insanlara da yaptırmak istedim. Ben mutlu olmuşken niye diğer insanlar mutlu olmasındı. Ee, sonrasında daha öncesinden de tabii başka bedenle ilgili atölyelere katılıyordum. O kadar hayrete düşüyordum ki bedenimi öğrendikçe, alıştıkça aslında unutuyoruz bazı şeyleri, bedenimizi doğru kullanmayı. Bu kanalda ileride yoga ile ilgili şeyler de olacak e, tabii. Ama ben diğer bedenle ilgili aktivitelerden bahsetmek istiyorum. Çünkü ben bunları yaparken, e, Instagram hesabımda paylaşırken ya da arkadaşlarımla sohbet sırasında merak konusu oldu. E, bazı insanlar birkaç şey biliyordu. Bazı şeyler konusunda ise hiçbir şey bilinmiyordu. O yüzden de şimdi e, bir programım olacak bu kanalda. Bedenli şeyler. Bu bedenli şeylerde neler olacak? Axiss Syllabus diye bir şey var. Skinner Releasing Tekniği diye bir şey var. Trauma Releasing Exercises diye bir şey var. Ve beden terapileri var. Değişik değişik beden terapileri, masaj diye de biliyoruz onları. Ayurveda var mesela. Bunlarla ilgili sohbetler edeceğim bilen insanlarla. Daha çok içine gireceğiz hep beraber. Kısa kısa videolar olacak.
Bu bahsettiğim konularla ilgili, şükür ki başka konularla da ilgili çok güzel kalplerle birçok sohbet yaptık bu kanalda. Tam otuz yedi bölüm olmuş. Bu arada bir de şöyle bir şey demişim. Daha sonrasında neler olur bilmiyorum. Değişiyoruz, dönüşüyoruz. Dönüştükçe buradaki şeyler de dönüşecek. Bedenli Şeyler programını açtıktan sonra ve devam ettikten sonra, yani o bir yere oturduktan sonra aklımdaydı başka şeyler de koymak. Yoga videoları geldi. Biraz ukuleleyle müzikler geldi. Sonra yazdığım şeyleri seslendirdiğim ve üzerine çektiğim videoları yerleştirdiğim böyle küçük kısa kısa filmler geldi. Sonra Sade Anatomi diye bir program yapmaya başladım. Onda da bedeni nasıl kullanırızı çok basit şekillerde anlatıyorum. Olasılıklara açık olduğumuzda ve değişimin çok normal bir şey olduğunu kabul ettiğimizde başımıza gerçekten çok güzel şeyler geliyor ve bu hayatımda bunu deneyimliyorum. Ben beş senedir butiğimi kapat, bundan daha sonra <laughs> bahsedeceğim. Butiğimi kapattıktan sonra beş senedir sürekli çadır ve araba dolaşıyorum. Çok güzel. Hani doğada vakit geçirmeyi çok seviyorum. Ve ama çadırın şöyle bir şeyi oluyor. Topla, yeniden yerleş, topla, yeniden yerleş. Ve işime de devam edemiyordum. Belli bir düzenim olmadığı için seanslarımı burada veriyordum. Sonrasında e, doğaya gittiğim zaman internetim de olmuyordu. O yüzden devam edemiyordum. Çok komik. Şimdi bir kız, şurada çok küçük bir kız, dört beş yaşlarında, babasıyla konuşuyordu. Yüksek sesle konuşuyordu. Sonra ben videoyu durdurdum. Ona böyle uzaktan video çekiyorum falan diye kamerayı gösterdim. O da başka bir şey anlamış. Babasına diyor ki, biri şurada benim fotoğrafını çekmemi istiyor <laughs> dedi. Ben de ona açıkladım, rica ettim. Öyle şimdi devam ediyorum durdurduğumda. Ne diyordum? iki bin on iki iki bin on altı yılları arasında Moda'da bir butiğim vardı. O dönemde sürekli hayal kuruyordum ve Pinterest'te böyle bir listem vardı. Karavanları, beğendiğim karavanları sürekli oraya koyup koyup duruyordum ve onlara bakıyordum. Sonra pandeminin başından beri neredeyse her gün, hatta sonlarda iyice sıklaştı bu. Her gün düzenli olarak o tarihte konan karavanlara bakıyordum.
O, o, o değil, o değil, o değil. Hani böyle görünce hissedersin ya, hani öyle bir şey olacaktı benim için. İşte S U V mi alsam, e, şehir içinde de kullanırım, kendi arabamı satarım. E, yoksa böyle, böyle Kangoo falan gibi bir şey mi yapsam, içinde yatarım, daha rahat gezerim falan. Çekme karavan mı olsa, yoksa moto karavan mı olsa bir türlü karar veremiyordum. Ve bunun için sürekli araştırma yapıyordum. Sonra öğrendim ki mesela çekme karavanlar çok güzel, ev gibi ama çok sıklıkla hareket edemiyorsunuz. Ben zaten çok sık hareket etmeyi sevmiyorum ama istediğin zaman rahatça hareket edebilmek kolay ve yanımda da biri olmadığı için onu yeniden kur oraya, yeniden toparla biraz zor olacaktı aslında. Sonra bir gün öyle bir şey oldu ki aldığım şeyle ömür boyu devam etmek zorunda değilim dedim. Sonra değiştirebilirim dedim. İçinde yaşamadan ne istediğimi bilemem dedim. Bir de paranı harcıyormuş gibi düşünme. Bu sonuçta bir yatırım gibi alıyorsun, sonra satabilirsin de dedim. O zaman rahatladım ve bu karavan çıktı. Aradım, birine söz vermişler. Dediler ki biz şu anda seyahatteyiz. Kuşadası'na geçeceğiz. Onlar da gelecekler ve gelip alacaklarını söylediler. Tam o dönemde on dokuz günlük kapanma ile ilgili duyuru yapıldı. Ve ben bekliyorum. Olabilir de olmayabilir de ama gönlüm gerçekten var bunda. Sonra sahibi demişti ki, yani öyle sözleştik, haber verin olur mu dedim. Yani olursa da olmazsa da haber verin. Sonra bana bir mesaj geldi. Tam kapanmadan bir gün önce. Vazgeçmişler Deniz Hanım. Dedim ki ben onu istiyorum. Biz söz vermek istemiyoruz şu anda dediler. Tamam dedim, kısmetse olur. Böyle uzaktan da yapılmaz ya böyle şeyler. Bu arada şeyi unuttum. Bu karavan için ikinci sırada beklerken arkadaşlarımla, çok güzel dostlarımla bir Zoom toplantısı yapmıştık. Orada karavandan bahsettim ve linki açtık, hep beraber baktım ve onlar da dediler ki yani bu gerçekten tam sen. Şey bile düşündüm bir ara, hani bir gün içinde uçağa binip gidip alıp onu orada bırakıp dönebilir miyim? Ama o dönem çok çalışıyordum, seanslarım çok yoğundu ve Bir gün içinde git gel bir şey olur, aceleyle hareket etmek istemedim. Zaten bu ya zorlamak olacaktı. Kuşadası'nda yaşayan bir arkadaşım var, Can. Onu aradım ve dedim ki bakabilir misin? Ben şu anda Aydın'dayım dedi. Yarın Kuşadası'na geçeceğim ama yetişebilir miyim bilmiyorum. Sana yine de haber vereceğim. Tamam dedim Can, kısmet. O gece tam yatmadan önce böyle bir his geldi. Kendimi karavanın önünde fotoğraf çekerken hayal ettim. Ve sanki almışım gibi bir şeyler yazdım. Sonra haber verdi ki gidebiliyor. Onlar konuştular, telefonlaştılar. Bir tamirci ayarladı. Yanında tamirci götürecekti. Şöyle bir şey oluyor. Aydın'dan gelirken, onun da bir karavanı var. Aydın'dan gelirken tam yokuşun başında Kuşadası'na yaklaşırken arabası bozuluyor ve boşa alıyor ve tam tamircinin önüne <laughs> doğru yaklaşıyor. Yani benim için çağırdığı tamirci onun karavanını da yapıyor. Böyle böyle büyülü büyülü şeyler oldu gibi. Neyse böyle görüntülü konuştuk. Tamirci motoruna baktı, gayet uygun gördü. Sonrasında biz sahibiyle de anlaştık ve ben ona bir kapora yatırdım. İçi mis gibi tertemizdi. Yani tertemiz zaten. Bu arada durdurdum yeniden çünkü mikrofonum yere düşmüş, onu fark ettim. Ama böyle bence ses iyi gelmiştir diye düşünüyorum inşallah. Benim için önemli olan içinde ayakta durabilmek, seanslarımı verebilmekti, meditasyonlarımı, pratiğimi yapabilmekti. Ve içinde bir alan var, birazdan gezeceğiz beraber. O alana yoga matımı seriyorum ve sadece böyle bir santim boşluk kalıyor. Tam onun için yapılmış gibi yani. Beklemeye, plan yapmaya başladım. Hazırlıklarımı yapmaya başladım. on sekiz Mayıs sabah uçağım var. on yedi Mayıs'ta en son hazırlıklar falan derken gece sadece iki saat uyuyabildim. Hem hazırlıklar <laughs> bir türlü bitmedi hem de birazcık heyecandan enerjim yükseldi. Yeni bir şey, yani bir değişim gerçekleşiyor. Ve ben oraya küçücük böyle uçağın içine de alınabilecek bir valizle ve de yorganımı, yastığımı koyduğum bir çantayla gittim. Ve şu anda bir aydır hala öyle geziyorum. Sadece böyle küçük bir koli istedim, arkadaşlarımdan gönderdiler. İçinde birkaç kitabım ve taşlarımın olduğu, birkaç çatal falan. O kadar yani. Şimdi Luna'yla neler yapacağız onu deneyimleyeceğim. Yani Hatta deneyimlemeye başladım. Yapabilir miyim? Merak ediyordum. Hatta şey bile düşünüyordum. Bu benim geçiş karavanım olabilir. İçinde yaşayarak görebilirim neler istiyorum. Ben bir karavanda, e, nelere ihtiyacım var. Ve belki bu geçiş karavanım olur. Sonra onu yine güzel birine satıp teslim edip kendime bir karavan yapabilirim diye düşünüyordum. Ama şu anda çok mutluyum. Ve tabii ileride ne olur şimdi yine bilmiyorum. Bakarken karavanlara hep şey dikkatimi çekiyordu. Çok fazla dolap koyuluyor. Çok yukarılarda dolaplar var. Birazdan göreceksiniz. Böyle üst taraflarda hiç dolap yok. Gayet ferah içi, beyaz. Yani tam Luna işte. Bu karavan işi olduğu zaman, yani kaporayı yatırdığımda bir şarkı yazdım. Videosunu bulamadım şimdi. Hayalet oluyor, oluyor, kalbin yolu biliyor. Önceden sadece hayalken sonra gerçek oluyor. Hayalet oluyor, oluyor, kalbin yolu biliyor. Önceden sadece hayalken sonra gerçek oluyor. Şimdi beraber içeriye bir göz atalım. Luna on iki metreküplük bir Fiat Ducato. Bence on iki metreküp olmasının çok büyük bir avantajı var. Çünkü kullanırken çok rahat. Her yere sığabiliyor. Şehirde rahat. Şimdi yavaşça içeriye giriyoruz. Burada böyle mutfağım var. Çok tatlı yapmışlar. Gerçekten şükür onların varlığına. Gerçekten yani ellerine sağlık diyorum. Ben şurayı tam kapatmamışım. Heh.
Burası, burada tüpüm var. Yoga matımı oraya koyuyorum. Ayakkabılarımı zaten toplam üç ayakkabıyla dolaşıyorum. Yazlık, kışlık, baharlık. Burada su deposu var. elli litrelik temiz, elli litrelik kirli. Yukarıda da, burada da bir yer var. Ama ben burayı henüz tam kullanmadım. Burada bir tek montum ve sabahlığım duruyor lazım olur diye. Bir de yağmurluğum duruyor. Burada böyle bir bitki var. Bunun yerine belki güzel böyle, e, taze bir bitki koyacağım. Bu Kızılağaç'tan, bir kız kardeşten, dağdan toplanmış kekik ve adaçayı. Burada çekmecelerim var. Çekmecelerimde üstte çatal, bıçak. Ortaya ben şallarımı falan koydum. Şu anda mutfak için ihtiyacım yok. Altta ise tencere, tabak gibi şeyler duruyor. Burada buzdolabım var. Bu da Gümüşlük'te kız kardeşimin ressam babasından hediye. Böyle pencerelerim var. Buralara sineklik koymayı düşünüyorum ileride. Böyle bakabilirsiniz. Ve diğer tarafa doğru geçiyorum. Burası yatağım. Burada üstte bir dolap var. Bu üstteki dolap benim kıyafetlerimi alıyor. Hatta yarısı dolu yani şu anda. Burada iki tane sedir var. Bunun içinde akü duruyor. Ayakkabılarımı kullanmadığım zaman sadece birini kullanıyorsam buraya yerleştiriyorum yanına. Çünkü üstüne bir şey koymamak gerekiyor. Burada ise yorganım var. Bir de kirli torbam var. Kirlilerimi buraya koyuyorum. Şunun güzelliğine bakın, renklerin. Yani bunları ben de alsam böyle alırdım. Mesela şarj aletimin kablosuyla aynı renk ve bu benim rengim. <laughs> Şimdi gülecekler beni tanıyanlar gerçekten. Böyle esprisini yapıyorum çünkü bu benim rengim diye. Ee, bu yatak da normalde işte bunlar kara sinekler. Gece bunları şu tülle yakalayıp dışarı atabildim öldürmeden şükür. Ama geliyorlar. Onlar da dışarı çıkmak istiyor aslında ama bir şekilde buraya giriyorlar yani. Ee, bu yatak e, normalde buraya sığabiliyorum ama hani birazcık böyle uzamak, esnemek istersem sığamam. Ama böyle hani bir yere gittiyseniz, böyle gece bir hemen kalıp gidecekseniz mantıklı. Normalde şuradan gösteriyorum. Buradan açıyoruz bunu, bu yatağı. İki tane yatak var üst üste. Şurayı kaldırıyorum.
Sürgülü buraya yerleştiriyorum. Bir de şuraya oturuyor tam. Ay, çok hızlı geçtim, kusura bakmayın. Buraya oturuyor tam. Ve daha kocaman bir yatak oluyor. Ya da iki kişilik bir yatak oluyor. Burada masam var. Masayı çektiğim zaman burada rahatlıkla çalışabiliyorum. Seanslarımı burada veriyorum. Ve burada da tuvaletim var. Bunu çok kullanmak zorunda kalmadım aslında. Gerektiği zamanlarda kullanıyorum. Hani sabahleyin kalkıp hemen meditasyona oturmak istiyorum. O zaman hemen tuvaleti kullanıp dışarı çıkmadan, kimseyle görüşmeden meditasyonuma, pratiğime başlayabiliyorum. Bir de arkada aslında bir çok güzel, ben çevireyim mi kendime acaba? Bir de arka tarafta bagaj kapağını açtığınız zaman orada böyle çok güzel bir sedir yapmışlar ama birazdan seansım var ve vakit aldı bu çekim. O yüzden şimdilik ara veriyorum. Belki onu başka bir video yaparsam o zaman koyabilirim. Ah, şeyi unuttum. Bir dakika, bir dakika. Hayallerimden biri de böyle bir şeydi. Yukarıda bir cam var. Bu açılıyor. doksan derecede açılıyor yukarıya. İleride buradaki filmi çıkartıp düz cam koymayı düşünüyorum. Belki buraya bir gölgelik, güneşlik gibi bir şey koyabilirim. Çünkü yatarken yıldızları seyretmeye bayılıyorum. E, ne kadar her şeyin yeterli olduğunu fark ediyorsunuz. Ben çadırla gezdiğim, dolaştığım için zaten böyle yavaş yavaş azalmıştı her şeyim. Ama yani bunun içindeyken suyu ne kadar harcadığınızı düşünüyorsunuz, elektriği ne kadar harcadığınızı düşünüyorsunuz. Evet, bunlara aynı zamanda para da veriyoruz şehirdeyken. Ama bir yandan da doğadan almış oluyoruz çok fazla kullandığımız zaman. Şimdilik benden bu kadar. Merak ettiğin neler var? Yorumlara yazabilirsin. Belki bir de öyle video yaparım. Doğum günü hediyesi vermek istersen kanalıma abone olabilirsin. Şu anda sekiz yüz elli altı abonem var ve böyle bu doğum günüm için böyle belki bin aboneyi geçerim diye geçmişti içimden. Öyle bir hayalim var yani. Instagram hesabımın linkini de aşağıya bırakıyorum. Kanal açılış videomun sonuyla bitirmek istiyorum. üç sene önceki Deniz'den bu mesaj. Şimdi de olsa yine aynı şeyi söylerdim. Görüşürüz. Sevgiyle. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, böyle mükemmel olsun diye beklemek yerine bir adım atın. Hayallerini, <laughs> hayallerini gerçekleştirmek o kadar güzel bir şey ki. Eh.
Hoşça kalın. Önceden sadece hayalken sonra gerçek oluyor. Hayale oluyor, oluyor. Kalbin yolu biliyor. Önceden sadece hayalken sonra gerçek oluyor.